Sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Eskişehir'den sesleniyor. Yanımızda şu anda uzman estetisyen Nur Hanım bulunuyor. Kendisiyle röportajımıza başlayacağız. Bakalım kendileri işletmelerinde ne gibi hizmetler veriyor, hep birlikte dinleyeceğiz. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle güzellik merkezimizde hangi hizmetleri veriyoruz Nur Hanım?
Şu an gündemimizde olduğu gibi lazer, cilt bakımı ve kış mevsiminde yapılan cilt tedavileri, bu tarz işlemler yapıyoruz. Kalıcı makyaj üzerine uzmanlığımız çalışmaktadır, devam ediyor. Ama yoğunluk kış mevsiminde cildimize gerekli tedaviler yapılması için kış mevsiminde olan bu tedaviyi sürdürmek üzereyiz.
Peki kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait adını söyleyelim izleyenlerimize.
MEVA Klinik Güzellik Merkezi olarak geçiyor bu şekilde de.
Röportajımızı bitirmeden önce var mıdır izleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümleniz?
Kadın bakımla, bakım kadınla güzelleşir.
Evet sevgili izleyenler, röportajımızın sonuna geldik. Şehirden Haberler programı turuna Eskişehir'de kaldığı yerden devam ediyor.